Selam cemaat. Mustafa Şentürk ben. Yıldız Teknik Bilgisayar ikinci sınıf. İkinci sınıf. <laughs> iki bin yirmi yılındayız abi. on sekiz sıfır bir, on sekiz sıfır bir benim öğrenci numaram. Yani on sekiz, iki bin on sekiz girişliyim. Birinci sırada. Yapabileceğim bir şey yok. Yani ikinci. Yani tamam <laughs> üçüncü biz ama ben ikinci sınıftayım hala. Şimdi ne yaptık? Ee, araya üniversite öncesi, araya hazırlık hazırlık koyuyorum ama asıl amaç bilgisayar mühendisliğinin derslerini ayarlamak. B B G'yi anlattık. Birinci sınıf, birinci dönem dersi. Hmm, hatta iki video ile anlattık. Servis dersleri, fiziği anlattık. Servis dersleri de ayrıyetten anlattık. Fiziği ayrıyetten anlattık. Matematiği ayrıyetten anlattık. Arada onlarla alakalı şeyler aklıma gelirse söylerim. Mesela fizik e, laboratuvarları bundan muaf sayılmıyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu bütün bölümler için. Yani o fizik dersini, fizik biri alan herkes, hatta fizik ikiyi bile alan herkes, bunun laboratuvarları var haftalık beş ya da altı hafta. Yani gördüğünüz fizikle alakalı, e, hareketle alakalı, kinematikle alakalı gidiyorsunuz laboratuvara ama laboratuvarda çok sizi bunaltmıyorlar. Yani gruplar beş altı yedi masa oluyorsunuz. Bu masalarda e, şöyle diyeyim, atıyorum işte sarkaçta ipi anlatıyor hoca beş on dakika. Ondan sonra bunu sana yapmanı ve yapıp deney sonuçlarını görmeni istiyor grup olarak. Yani çok öyle bunaltıcı bir, bir durum yok. beş altı haftalık bir derstir bu. Onu da halletmek gerekiyor. Ee, fiziğin laboratuvarı. Zaten bunu bir kere hallettin mi bir daha o işte fiziği bir dahaki sene bile alsan o laboratuvardan muaf oluyorsun. Ee, böyle bir durumu var fiziğin. Matematik çok zor. Matematik birin seriler, işte diziler, seriler, yakınsak seriler, ıraksak seriler, bilmem ne şuydu buydu, integral, çift katlı integral, üç katlı integral bilmem ne ama bir şekilde halledeceksiniz. Lineer cebir iyi. Lineer cebir aslında lineer cebire yok. Lineer cebire mutlaka bir şey çekelim.
Yani ona mutlaka bir video çekelim. Çünkü lineer cebir başlı başına bir olay. Yani lineer cebirde anlatılanlar, matrisler, şunlar, bunlar, bunlar iki bilinmeyenli, üç bilinmeyenli, üç denklemi çözümleri, yöntemleri, bunlar bütün mühendislikte lazım olan, yani matematikte, fizikte lazım ama fizik ya, matematik yine nebze, hadi ne, neyse ama lineer cebir mutlaka lazım olan şeyler. Lineer cebire bir çekelim. Mat, fiz, lineer cebir, ee, ha, iç sağlığı güvenliği. İç sağlığı güvenliğine de bir tane şey çekelim ya. Çünkü önemli o. Üniversitenin birinci yılının iç sağlığı güvenliği. Doğru diyorsun. Hemen bakalım. Lineer cebir. İş sağlığı güvenliği ki bizim Yıldız'da ayrıca bir güzeldir iş sağlığı güvenliği. Ee, bir de şu seçmeli. Seçmeli ders. Gerçi bunun videosunu çektik ya. Seçmeli çektik, öyle hatırlıyorum ben. Bakarım bir daha. Ama lineer cebirle iş sağlığı güvenliğini birinci, birebir de yani birinci sınıfın birinci döneminde pek bir şey yok abi. Ha, orası var. Bilgisayar var işte bizde. Ha, onun dışında Atatürk İlkeleri, İnkılap Tarihi ve Türkçe. Bunlarla alakalı da ufak bir video ayarlarız. En azından ne olduğunu bilin. Nasıl yapacağınızı bilin. O kadar. O zaman, hatta bu, bu videoda bunu anlatalım. Atatürk İlkeleri, İnkılap Tarihi. Ama şimdi ne dedik? Yok, bunu da bunu anlatmayalım. Bu videoyu böyle birebir olarak, yani birinci dönemin, güz döneminin biri olarak, yani kısaca Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi bu bir ve iki, A I T T bir ve A Y T T iki, Türkçe'de bir ve Türkçe iki. Bunları şöyle söyleyeyim size, ee, üniversite eğitiminiz boyunca alacaksınız ve vereceksiniz de. <laughs> Hem alıp hem vereceksiniz. Ee, kredileri yok ama alınma zorunlulukları var. <laughs> Bu kadar. Yani herhangi bir senin okuduğun kaç işte bölümün, benim bölüm yüz kırk sekiz, yüz elli sekiz kredi istiyor. Bunun içerisinde bir tane bile değil, bir kredi bile değerleri yok.
Ama bir şekilde bunların alınması gerekiyor. Alınıp verilmesi gerekiyor. Yani sana bakıyor, Türkçeyi biliyor musun? Türkçe konuşabiliyor musun? Nitekim ben çok canlandım. Bir de Atatürk İlkeleri, İnkılap Tarihi işte. Türk tarihi, yakın tarih, uzak tarih. Bunun hakkında kısa bir bilgi geçiyor seninle alakalı. Bunları da bil diyor. Yani bunları bilmeden de üniversiteden mezun olma diyor. Ee, o kadar. Yani bunlarla alakalı bilinecek. Sınavları kolaydır. Test yapılır zaten çoğunluk ikisi de. A I T'de de Türkçe'de. Ee, bütün kampüs yapılır. Bütün her hepsi beraber yapılır ve test olaraktan da bir şekilde halledilir onlar. Hiç sıkıntı etmeye gerek yok. Bu kadar. Yani en azından bu videoda bunu anlatalım. Geriye ne kaldı? Yani birinci sınıfın birebirinde lineer cebir, iş sağlığı güvenliği ve diğer o seçmeli. Onlarla alakalı da birer video, ufak ufak videolar ayarlarız. Okey. Abone olmayı unutmayın. Ee, bir şekilde yarın öbür gün işinize yarayacaktır mutlaka. Diğer ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflar, uzatmalar, işte ara proje, bu benden istenilen tezli yüksek lisans olsun, işte bilimsel araştırmalar, işte doktorası, bunların hepsini ayrı ayrı videolandıracağız ama yavaş yavaş. Benle beraber, yani ben ne kadar zorluk çekiyorsam ee, siz çekmeyin diye uğraşıyorum. Ben bu inkılap tarihiyle Türkçeyi mesela e, okul Davutpaşa'da olduğu halde Beşiktaş'tan almıştım. Böyle boş zamanlara denk getirdim. Neden? Gideyim oradaki bölümlerle tanışayım diye. Arkadaş, çevre, network için. Bu da bir küçük tavsiyedir. Otobüste yolculuğu seviyorsanız bedava zaten. Bu abi. Dediğim gibi abone olun. Abone oldurun. Tamam yani. <laughs> Allah. Of Allah'ım ya Rabbim. Yani yapılan şeyin değerini bileyim yani. Bir şey yapıyorum ama bu değerlendi. Yani değerli görüldüğünü hissedeyim. Bu kadar ya. Sevdiğinizi hissettirin lan. Çakallar. Hadi görüşürüz, eyvallah. Dikkat edin kendinize. Seviyorum ben sizi.